Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu tülbentin kenarına güzel bir oya başlamak istiyorum. Tülbentim çok güzel, deseni harika, rengini de ben çok beğendim. Ee, deseni her tür çiçekli çimen üzerine yapılan oyayı yapmaya müsait bir desen. Ee, içindeki renklerden iplerimi de hazırladım ben. Ee, bugün bu oyanın, bu yazmanın kenarına güzel bir örnek başlamak istiyorum. Ama öncesinde hemen yazmamın kenarını göstermek istiyorum. Markayla birlikte tabii. Markası Yakut. E, polyester türünde bir yazma. Biliyorsunuz polyester yazmayı kenarını delmeden tığlamak biraz zordur. Ben hemen yakından göstereceğim yaptığım tığlamayı. Çok az delindi. Ben iki zincir çekerek tığladıktan sonra çok hafifçe ütüyle düzelttim. Yazmanın orta kısmını değil, sadece tığ battı ütüledim arkadaşlar. E, tığ battı yapımı ile ilgili e, bilgi almak istiyorsanız eğer benim e, polyester ve ipek iki yazma tığladım diye bir videom vardı. Polyester yazmaları delmeden nasıl tığlıyorum, ipek yazmalarda ne yapıyorum, tüm bilgileri orada vermiştim. İsterseniz oraya bakabilirsiniz. Hemen e, renklerim e, hazır, iplerim hazır. Renk numaralarıyla başlamak istiyorum. İçindeki mor tonuna altın başak seksen numara bir mor ipim var. Şu küçük mor çiçekler için düşündüm bunu. E, yeşil altın başak dört yüz otuz dört ile tığladım kenarını. Büyük boy ama daha sonrasında onunla başka bir oyaya başladığım için bu küçük boyla devam edeceğim. Aynı numara. E, altın başak böyle çok güzel bir bordo e, tonu var. Nasıl bir bordo? Biraz yani normal kıpkırmızı bir bordo değil, güzel bir bordo. Renk numarasını söyleyeceğim şimdi size. yirmi yedi numaraymış arkadaşlar bu. Altın başak elli numara, yirmi yedi renk numarası. Kalınlık numarası elli, her zaman oya ve havlu ipinden kullanıyorum. Bu da benim böyle bir sarı ipim var. Demirbaşım oldu artık. Her hardalda bu elim bu sarıya gidiyor. yedi yüz yirmi sekiz numara bir oyalının sarısı. Birçok sarıya uyumlu. Bu nedenle çok kullandığım, tercih ettiğim bir sarı bu da. E, tığımı da gösterip hemen oyanın yapılışına başlamak istiyorum arkadaşlar. Video çekiminde genellikle yirmi bir numara bir tığım var. Onu kullanıyorum. Normalde yirmi iki tercih ediyorum ama video çekerken yirmi bir daha uygun oluyor. yirmi iki biraz ucu küçük olduğu için daha çok takılıyor. Hemen oyaya başlayabiliriz. Yazmanın köşesinden değil biraz içeriden başladığımı videolarımı sürekli takip eden arkadaşlarım biliyorlar. Nedenini söyleyelim. E, oyanın başlangıç ve bitiş noktasını kavuştururken bazen muntazam düşürmek mümkün olmuyor. Özellikle köşe noktasında. Ben bu nedenle birazcık böyle içeriden başlıyorum. Çok fazla değil, dört parmak ya da bir karış yeterli olacaktır. E, ilmeğimi oluşturarak başlayacağım. Önce birazcık e, yakınlaştıralım görüntümüzü. İlmeğimi oluşturuyorum.
Bu şekilde ilmeğimi oluşturduğum hemen yazmamdan, tığ battımdan giriyorum. Polyester yazmayı delmeden tığlamak zordur dedim. Bunun tığ battısı güzel oldu bence. Ben öyle düşünüyorum yani. Şu anda yazmanın rengi daha çok belli bence. Çünkü az önce gösterirken daha gri görünüyordu. Şu anda daha mavi, daha güzel. Asıl renk bu renk arkadaşlar. E, tutturduktan sonra üzerine bir tane zincir çektim ben. Bir tane örümcek alıyorum. Örümceğim çok büyük olmamalı. E, iki tığ battı uzunluğunda olması yeterli. İki zincirle tığladım. Ona göre düşünün. E, burada iki defa doluyorum. Tığ battıda iki tane boşluk bıraktım. Üçüncünün altından geçiyorum. Çift kat, çift kat, çift kat. Çok upuzun olmasına gerek yok. Bir trabzan yapıyorum. Burada üzerine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. sekiz tane zincirimi çektikten sonra bu şekilde ilmeğimin zincirimin altından geçerek ilmek oluşturuyorum. üç oldu. Biraz netleştirelim. dört oldu. beş oldu. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane ilmek yapıyorum. Tığımdaki görüntü bu şekilde oluyor. Hepsini birden içinden geçiyorum ve düğümlüyorum. Daha sonrasında düğümledikten sonra hemen trabzanımın altından giriyorum ve burada sık iğne yapmaya başlıyorum. bir, iki, tığ battıya kadar ineceğim arkadaşlar. üç, dört, beş, altı, yedi oldu. yedi tane yaptıktan sonra sekizinciyi tığ battının altından girerek yapıyorum ki muntazam tutunabilsin diye. Çimen bu şekilde. Daha yakından göstereyim. Hemen tekrar bir örümcek alıyorum ve buna bir tane daha yapacağım. Sonra çiçeğine geçmek istiyorum arkadaşlar. İki defa doladım. Tığ battıda iki tane boşluk bıraktım. Üçüncünün altından geçiyorum. Çift kat, çift kat, çift kat çekiyorum. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Ve ipin zincirimin altından geçerek burada on beş tane ilmek yapıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş tane yaptığımda tığımda böyle bir görüntü var. Hepsinin birden içinden geçiyorum ve düğümlüyorum.
E, düğümlediğimiz kısmı gevşek tutarsak böyle oluyor. Bunun sımsıkı düğümlenmesi lazım. Bu şekilde olması için. Düğümledikten sonra hemen trabzanın altından girdim ve burada yedi tane iki, üç sık iğne yapıyorum. dört, beş, altı, yedi, sekizincisi bu şekilde tığ battının altından giriliyor. Şöyle göstereyim. Böyle çimenken bile zaten güzel bir oya aslında. Şimdi çiçeğin yapılışına geçmek istiyorum. Çiçeğini yapmak için önce bir boş tepe yapmam lazım. Yani fıstık yapmadan bir tepe yapacağım. Bunun için gene örümceğimi aldım. Örümceğin büyüklüğü çok, örümcekler eğer çok büyük olursa arkadaşlar istediğimiz görüntüyü göstermiyor. İstediğimiz görüntü oluşmuyor. Bu nedenle çok uzun olmamalı. İki defa doladım örümcekten sonra. Tığ battıda iki tane boşluk bıraktım. Üçüncünün altından giriyorum. Çift kat, çift kat, çift kat çektim bu şekilde. Üstüne bir, iki, üç tane sadece zincir çekiyorum. Birazcık ip saracağım. Fıstık örneği çok fazla ip istiyor biliyorsunuz. Yapanlar biliyorlardır. Hemen geri dönüyorum. Ve yedi tane sık iğnemi yapıyorum. Az önceki yaptığımız gibi. üç oldu. dört, beş, altı, yedi, sekizinci tığ battının altından bu şekilde. Bu çiçeğimin bir tarafını tutturacağım boş e, tepem. Ortada şimdi çiçeğimin ana ortasına oluşturacak olduğumuz kısım var. Burada da arkadaşlar örümceğimi yaptım. İki kere doladım. Tığ battıda bir, iki tane boşluk bıraktım. Gene üçüncünün altından giriyorum. Çift kat, çift kat, çift kat çektim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim arkadaşlar burada. Oyamın tersine döndüm. Az önceki yaptığım trabzanımın tepesine sık iğne ile geliyorum ve böylece bir çiçek yuvası elde ediyorum. Üstüne bir tane zincir çektim. Tekrar oyamın düz yönüne döndüm burada. Şu şekilde yapacağım arkadaşlar. O beş zincir çekerek oluşturduğum yuvaya sık iğne ile girdim. Üzerine küçük bir örümcek alıyorum. Çok uzun olmamalı. Çünkü bu örümcek birazdan çektiğimiz zaman uzayacak. Bunu şöyle ayarlayabiliriz. Örümceğimi tutturuyorum buraya. Daha sonrasında ilmeğimi bıraktım. Örümceğimi çekiyorum. İstediğim uzunluk oluşmuş mu diye bakacağım. Şu anda mesela benim yaptığım biraz küçük olmuş. Ben bunu birazcık daha büyüteceğim. Böyle ayarlayabilirsiniz. Ya da ben örümcek yapmak istemiyorum diyenler kalem ya da dondurma çubuğunun üzerine de geçirerek de yapabilirler. Çok fazla upuzun olmamalı ama gereğinden kısa da olmamalı tabii. Hemen tutturuyorum örümceğimi. Sık iğneyle. Tekrar örümceğimi yaptım. Tekrar tutturuyorum aynı yere. altı tane yapacağım böyle. iki tane oldu şu anda. Tekrar yapıyorum örümceğimi. Tekrar tutturuyorum aynı yere.
Örümceğimi yapıyorum. Tutturuyorum. Örümcekle yapmak aslında daha kolay. Çünkü dondurma çubuğu veya kalemle yapmak ya da şişle biraz daha insanı oyalıyor. Kaç tane yaptığımızı bir saymak istiyorum ben. bir, iki, üç, dört, beş olmuş. Bir tane daha yapıyoruz. Bunu da yaptıktan sonra tutturuyorum ve aşağıya doğru alttaki saptaki trabzanımdan yedi tane sık iğne yapıp ineceğim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinci böyle tığ battının altından yapılıyor. Orta kısmı bu şekilde görünüyor yapıldığında. Bir tane daha boş tepe yapmam lazım diğer kısmına. Çünkü çiçeğimin diğer tarafını da oradan tutturacağım. Hemen örümceğimi alıyorum. İki kere doladım. Tığ battıda iki boşluk bıraktım. Üçüncünün altından giriyorum. Çift kat, çift kat, çift kat çektim. bir, iki, üç tane zincirimi çekiyorum. Üzerine yedi tane sık iğnemi yapacağım. Yedinciyi de yapıyorum şimdi. sekizi yapalım. sekiz. Şimdi ben arkadaşlar videosu çok uzun sürecek. İki tane daha yaprak yapmak istiyorum. Şu ön kısımda yaptığımız yapraklardan. Sonra hemen üst kısmının çiçeğini yerleştirmeye başlayacağım. Hemen yaprakları yapıp devam ediyorum. Ben diğer kısımdaki yaprak olacak çimeni de yaptım arkadaşlar. Şimdi orta kısmına geçelim. Orta kısmını yaparken de e, ortadaki örümceklerimizi açacağız ve fıstıkları yerleştireceğiz. Hemen başlamak istiyorum ona da. Mor ipimle hemen ilmeğimi oluşturuyorum. Ben açarak e, tutturacağım örümceklerimi. Şimdi önden açmadım. E, geliyorum arkadaşlar önce. Şurada üç zincirle küçücük bir yuva oluşturmuştuk. Bu zincirden giriyorum, bu yuvadan. Önce ilmeğimi tutturdum. Sonra burada hemen örümceğimin bir telini açtım. Örümceğimin teline bu şekilde ipimi tutturuyorum. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincirimi çektim. İlmeğin altından, e, zincirin altından girerek ilmek oluşturacağım. on beş tane yapıyorum. Az önce yaptığımız gibi. Şu an benimki dört oldu. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane yaptım. Göstereyim tığdaki durumunu. Hepsinin birden içinden geçiyorum, düğümlüyorum bu şekilde. Bunu böyle düğümledikten sonra arkadaşlar sıradaki örümceğimi açıyorum. Ön taraftan çekerek açıyorum ben. Hepsini ön taraftan çekerek açmak gerekiyor. Aradan diğerine bu şekilde tutturuyorum. Şurayı biraz daha sıkılaştıracağım. Çünkü gevşerse daha sonrasında daha çok açılıyor. Hemen tutturuyorum. Gene burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincirimi çektim. Zincirimin altından giriyorum. on beş tane ilmek yapacağım. üç oldu. dört. Aslında e, sayarak yapmasak daha hızlı yapabiliyorum ben. Göstermek zorunda olmasam daha hızlı oluyor. Hızlı oluyor ama e, şöyle de bir kötü tarafı oluyor. Mesela birkaç arkadaş birlikte örümcek, e, pardon, e, fıstık oyası yapıyorsak herkes saymaktan kimse kimseyle konuşamıyor. İşin bir de o tarafı var. Hmm, sekiz oldu benimki. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane oldu. Hepsini topluyorum bu şekilde. İçinden geçiyorum, düğümlüyorum. Düğümledikten sonra hemen sıradaki örümceğimin öndeki telini bu şekilde tutup çekiyorum. Bu tam açılmadı ama e, tutturduktan sonra da üst kısmının yapılışını bitirdikten sonra da açabilirim. Onu şimdi göstereceğim size. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincirimi çektim. Gene on beş ilmek yapıyorum. üç oldu. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Böyle on beş tane tığımdaki görüntüsü. Hepsini birden topluyorum arkadaşlar bunu sımsıkı. Sonra hemen geldim. Sıradaki örümceğimi açıyorum. Ön taraftaki telinden. Şöyle göstermek istiyorum. Ters taraftan açarsak eğer biri düz biri ters gibi duracak. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincirimi çektim. Zincirin altından giriyorum ve gene on beş ilmek yapıyorum. dört oldu benimki. beş, altı, yedi, sekiz, sekizi tekrar yapıyorum. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Hepsini birden toplayacağım şimdi. Fıstık yapamıyorum diyen arkadaşlarım oluyor. Püf noktalarıyla fıstık yapımı diye bir videom vardı. Oradan yardım alabilirsiniz istiyorsanız eğer. Ee, zor değil ama ilk başta yapamayabilirsiniz. Yılmayın, denemeye devam edin. Çünkü insanın eli yaptıkça alışıyor. Öyle bir örnek yani. Şu anda benimki bir tane kaldı. Bir tane daha yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincirimi çektim. Gene on altı, on beş tane ilmek yapıyorum. üç oldu. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane ilmeğim oldu. Görüntü aynı. Hepsini birden içinden geçiyorum. Düğümlüyorum. Düğümledim sıkıca. Sıradaki örümceğimi açıyorum. Bu örümceğimi tutturduktan sonra arkadaşlar oyamın üst kısmı bitti. Geliyorum. Daha sonraki yaptığım boş bir tepem daha vardı. O tepeden bu şekilde tutturuyorum. Üstüne bir tane zincir çekeceğim ben. Hatta iki tane çekiyorum. Çünkü uzun sürecek bunun yakılması. Bir yandan sökülmesin. İpimi kesiyorum. Şimdi görüntü bu şekilde. Orta kısmı örümcek. Şöyle göstermek istiyorum. Oyam böyle gayet güzel olan bir örnek oluyor. İplerini de yakacağım. İnşallah Instagram'da yaptıktan sonra yakın plan fotoğrafını da sizinle paylaşmak kısmet olur. Şimdiden yapıp deneyecek olan tüm arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Güzel bir oya. Fıstık oyaları içinde böyle en güzel, en gösterişli olanlardan bir tanesi. Kesinlikle herkese tavsiye ediyorum. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden <clears throat> kolay gelsin diyorum. Herkese, herkesin ellerine sağlık.